Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bir hatırlatmamız var. Milli Piyango yılbaşı biletleri satışa çıktı. Aklınızdan çıkmayan hayaller için Milli Piyango yılbaşı özel çekilişinde, çekilişinde büyük ikramiye yüz yirmi milyon lira. Toplam ikramiye ise altı yüz yetmiş milyon lira. Biletler bayinizde, marketlerde ve milli piyango online nokta com'da. Tükenmeden alın, hayallerinizi kaçırmayın. Evet, bildiğiniz gibi Çılgın Sayısal Loto'ya yeni bir özellik eklendi. Bu yeni özelliğimizin adı Süperstar özelliği. Süperstar'da ikinci çekiliş makinesinde ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. Daha fazla ikramiye kazanabileceğiniz Süperstar özelliğini oynayabilmek için. Çılgın Sayısal Loto'da altı numarayı belirledikten sonra bir adet de en az bir adet de Süperstar numarası için belirlemeniz gerekmekte. Süperstar numarasını doğru bildiğiniz durumlarda da hem kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceksiniz hem de yalnızca Süperstar numarasını bilerek yine ikramiye kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Süperstar, Süperstar'da e, ne kadar ikramiye kazanacağınızla ilgili detaylı bilgileri de milli piyango online nokta com ve en yakın bayilerinizden öğrenebilirsiniz. Tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto'da gördüğünüz gibi makinelerimizde doksanar adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyeti huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim.
Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde ilk makinemiz sizler için doksan toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Hemen ardından makinemiz bir adet de Joker topun çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz ilk çekilen altı numaradan beşini bilirseniz ve bir de Joker topu bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra ikinci makinemizde ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet de Süperstar numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. Daha önce de belirttiğim gibi Süperstar numarasını doğru bilmeniz durumunda hem kazandığınız kategorinin ikramiyesini artırabileceksiniz hem de yalnızca Süperstar numarasını bilerek yine ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz. Ve şimdi sıra geldi büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Bugünkü büyük ikramiye miktarımız doksan iki milyon beş yüz otuz bin yüz elli dört T L. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz yirmi bir otuz dördü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırıyor. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? yedi. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Bu arada ben sizler için bir hatırlatmada bulunayım. Tüm çekilişlerimizi Milli Piyango T V YouTube kanalından ve milli piyango online nokta com adreslerinden canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, ikinci şanslı numaramız altmış iki. Makinemizin belirleyeceği üçüncü şanslı numarayı bekliyoruz.
seksen üç. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. altmış dokuz. Makinemizin belirleyeceği bir diğer şanslı numarayı bekliyoruz. kırk yedi. Ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? kırk sekiz. Evet, makinemiz şimdi Joker topun çekilişini gerçekleştiriyor. yirmi üç. Evet, gördüğünüz gibi ilk makinemiz çekilişini gerçekleştirdi. Şimdi diğer makinemize geçiyoruz. Ee, Ek bir doksan numara serisi içerisinden bir adet Süper Start numarasının çekilişini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi doksan adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Herkese bol şans diliyoruz. Bu arada Çılgın Sayısal Loto'da beş, beş artı bir, dört, üç ve iki bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. seksen üç. Evet, iki makinemizde çekilişini gerçekleştirdi. Çılgın Sayısal Loto çekilişi gerçekleşti. Şimdi ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum.
yedi, kırk yedi, kırk sekiz, altmış iki, altmış dokuz, seksen üç, Joker numarası yirmi üç ve Süperstar numarası seksen üç. Evet, gördüğünüz gibi çekiliş heyetimizde çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi Çılgın Sayısal Loto'yla saat yirmi bir otuzda Milli Piyango T V YouTube kanalında ekranlarınızın karşısında olacağız. Ayrıca yarın akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto'yla yeniden karşınızda olacağız. Bu arada bir hatırlatmamız daha var sizler için. Eğer bizlerle bu heyecanı stüdyomuzda ortak olmak istiyorsanız sisal sans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.